Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Son zamanlarda Filyos'ta gündem, Filyos Ateş Tuğla Fabrikası'nın binalarının yıkılması. Bu konuda e, bilgi kirliliği mevcut. Kulağımıza gelen bazı söylentiler var yıkımla alakalı. Filyos Belediyesi'nin niye burayı yıkımına izin verdiği ya da yıkımını niye, niye durdurmadığı ile alakalı. Şimdi sizlere bu süreçle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi Filyos Ateş Tuğla Fabrikası, Filyos ve civar bölgeler için gerçekten bir efsane. Fabrikamız Cumhuriyet'in erken Cumhuriyet yıllarında kurulmuş önemli bir sanayi kuruluşuydu. Sonra süreç içerisinde Filyos'un gerek ekonomisine gerek sosyal hayatta çok değer katmış bir kurumdur. Yıllar içerisinde bir şekilde hizmet verdikten sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılında özelleştirme kapsamında Zonguldak Yatırım A Ş, yani Ticaret ve Sanayi Odası'nın bağlı bulunduğu şirketlere satılmış ve özelleştirilmiş durumdaydı. Bilahare alan şirket zaman içerisinde gerek yatırım eksikliği, gerekse üretimle alakalı zannediyorum problemlerden dolayı fabrika giderek küçülmeye gitmiş, gerek üretimde gerekse istihdam sayılarında bayağı bir daralma olmuştu. Bölgeyle alakalı yaptığımız araştırmalarda iki bin on altı yılında bölgenin birinci derece sit olması dolayısıyla ve önemli bir kısmının üçüncü derece site dönüşmesi için başvurular yapılmış ve o yıllarda ilgili kurumun aldığı kararla üçüncü derece sit alanına dönüşmüş. Sonra yine üretimine, işletmeye devam ederken iki bin yirmi iki yılında e, Ateş Tuğla Fabrikası'nın sahipleri buradaki daralmadan dolayı fabrikayı Düzce'ye taşımışlar ve yaklaşık iki yüz seneden beri de bölge metruk bir vaziyette, atıl bir vaziyette durmaktaydı. En son raddede mülk sahipleri bölge araziyle alakalı <clears throat> Çevre Bakanlığı'na başvuruda bulunmuşlar ve Çevre Bakanlığı da buranın kentsel dönüşüme sokup riskli yapılar statüsünü alıp yıkımla ilgili kararlarını almış. Daha sonra bizlere binaların yıkımıyla ilgili ruhsat başvurusunda bulundular. Bundan sonra biz de Karabük Kültür Varlıkları Koruma Müdürlüğü ile yazışmalarımızı yaptık. Dedik ki burası kentsel dönüşüme sokulmuş, riskli yapılar ilan edilmiş, sit alanı olması dolayısıyla sizin buralarla alakalı yıkımıyla ilgili bir izniniz var mı diye sorduk. Yaptığımız yazışmalardan da e, oralarla alakalı gerekli yıkım izinlerinin verildiğine dair yazıları elimize ulaştı. Yani kentsel dönüşüme sokulmuş, Karabük Koruma Kurulu'ndan burayla ilgili yıkım kararları, izinleri alınmış. İş artık sadece yıkıma kalmış. Mülk sahipleri bize de yıkım ruhsatı için başvurduklarında bizler de yıkım, yıkım için gerekli olan bütün belgeleri dosyalarına toplayarak Oranın numarataj sistemi üzerinde kısım kısım ruhsat verilerek yıkımına başlanıldı. Yani bu alanın ne yıkımında ne ondan sonraki sürecinde belediyemizin hiçbir dahli yoktur. Dediğim gibi kentsel dönüşüme sokulmuş, Koruma Bölge Müdürlüğü gerekli izinleri vermiş, belediyemizle ilgili hiçbir alakası yoktur. Biz de dediğimiz gibi yasa gereği, yasa, yasa gereği bize başvurulan yıkım ruhsatıyla alakalı evrakları da tamam gördükten sonra kısım kısım yıkımına başlattık. Durum bundan ibarettir. Bunun dışındaki basında da bazı sosyal medyada çıkan haberleri kesinlikle yalanlıyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.